Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığımız çam ağacını süslüyoruz.
Arkadaşlar bu çam ağacını biz yaptık. Çok güzel olmuş.
Evet.
Buralarını çok güzel süsledik. Şimdi Umay ışıklarını açsın. Aç Umay ışıklarını.
Tamam. Hemen fokus fokus birini açtık.
Çok güzel.
Fokus fokus kırmızılıyı da açtık.
Ta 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 tam. Harika oldu.
Çok güzel.
Led ışıklarımız böyle arkadaşlar. Ama ikisini de kırmızı almışız. Ama yine de güzel oldu bence.
Evet. Çok güzel.
Değil mi? Ha, bunlar küçükleri renkli olsaydı iyi olurdu ama kırmızı çıktı. Bunlar da şey gibi Umay, kiraz gibi değil mi?
Kiraz. <laughs>
Yiyesim geliyor. Burada da süslerimiz var arkadaşlar.
Bildiğiniz gibi yani.
Evet, şimdi bu süslerimizi de ağaç, ağacımızı bir güzel süsleyeceğiz.
Evet.
Ağaç süslemeyi seviyoruz biz.
Ay ben sana bir.
Alsana, şekere benziyor değil mi? Arkadaşlar yeni yılı seviyoruz.
Ay çok güzel.
Yeni yıl ne demek? İyilik dilemek, sağlık dilemek, güzellik dilemek. Yeni bir yıla giriyoruz. Bunun için seviniyoruz, mutlu oluyoruz. Başka amacımız yok yani. Sadece seviyoruz, eğleniyoruz.
Evet yok.
O kadar.
Yani çam ağacı da kurabiliyoruz.
Zaten çam ağacı kurmak çok eğlenceli, süslemek. Bak bir tanesini ben koydum.
Hmm, Ay ben dördüncüdeyim ya da üçteyim.
Sen mi? Bak arkadaşlar çok güzel. Disko topu gibi.
Bakın arkadaşlar benimki de küçücük.
Şöyle koyacağım arkadaşlar. Üstleri ben yapacağım. Çünkü Umay'ın boyu tabii ki yetişmediği için. Şunlar rengi de çok güzel ya. Pembiş pembiş. Baksanıza.
Anne yalnız şunu koyma, bakın şunun şeyi yok.
Harika. Tamam, onlara ip takarız anneciğim. Sonra bunu nereye takalım?
Tamam. Ee,
Şuraya takalım Umay.
yılbaşı geliyor çocuklar.
Noel Baba. <laughs>
Gerçek gibi yapmışlar gerçekten. Ağzı arkadaşlar bakın şurada dudağı var. Bakın kırmızı olan dudağı çok gerçekçi yapmışlar. Neyse hemen asalım.
Bakın hemen asalım. Şuraya da şöyle güzel asalım.
Anne güzel denir güzelce diyecektin.
Güzelce güzel.
Koyamıyorum Noel Baba.
Çok eğlenceli.
Ay.
Ay kopardın mı Umay'cığım? Tamam, onu ben yaparım.
Bilmiyorum.
Onu bırak istersen.
Tamam şunu masaya koyayım alıp.
Hı hı.
Hı.
Tamam, onu masaya koy. Onu ben düzenlerim arkadaşlar.
Koptuysa.
Ağacımız da kocaman. Umay'ın boyunu geçmiş.
Göstereyim mi? Çekilin.
Benim boyuma da yaklaşmış.
<laughs>
<laughs> Ay Umay şekerimiz düştü. Tamam, şu şekerimizi alalım.
Ben takayım ben.
Onu tekrardan takalım.
Pembelere yer kalmıyor ya. Birazcık da arkaya aç asalım anne.
Umay'ın odasına koyacağız bunu arkadaşlar.
Oo.
Hem gece lambası olur Umay sana.
Aa, evet.
Ya.
Ben hemen arkaya asayım. Ben hemen gidiyorum arkaya asmak için.
<laughs> Önleri bitirelim, arkayı sonra yaparız.
Ay.
O da olur. Bak, bu da çok güzel oldu.
Bence arkaya yapacağım bunu. <laughs>
Şuraya yapacağım. Umay, yeni yılda beklentin neler?
Anne bak. Efendim.
Ne istiyorsun? Ne diliyorsun?
Em, daha düşünemedim.
Düşün, şu an düşün mesela.
Em, yeni bir adam olsun.
E, odan var, yeni odan yeni.
<laughs> Tamam. Yeni evet açılalım.
Yeni eve taşınalım.
Evet.
Tamam, bu güzel bir dilek Umay'cığım. Yeni eve taşınalım. Ben de çok isterim arkadaşlar.
Ama çok komik.
Başka?
Em, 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 em.
Güzel düşün.
Başka bu. Sen ne diyorsun?
Ben iyilik dilerim, sağlık dilerim, güzellik dilerim, bol para dilerim. Ondan sonra yeni ev dilerim tabii ki.
Oo, zengin olacağım.
Umay'ın sağlığını, iyiliğini, güzelliğini dilerim, başarısını dilerim. Güzel güzel şeyler dilerim.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın ben varım.
Evet, oradan görünüyor.
Görebiliyorsunuz. Kamera var. <laughs> Kendisini gördü.
Burada da davulumuz var.
Ay, ne zilini.
Aa, çan. Onun zili yok anneciğim.
Anne zaten zili yoktu.
Evet işte zili yok yani. Öyle çan, çan şeklinde yapmışlar.
Olsun çekelim. Takalım takalım.
Evet.
Takalım yine.
Takacaksın tabii ki tak.
Şuradan.
Bunu nereye takalım?
Al. Anne gerçekten çok güzel.
Çok güzel. Bence de çok güzel. Çok beğendim. Bunu biraz sonra Umay'ın odasına götüreceğiz. Umay'ın odasında çekeriz.
Onu videoyu çekeceğiz mi? Heh.
Çok güzel oldu. Tamam.
Noel Baba tersi.
Şu pembelerden başka yok mu? Bir sürü vardı Umay.
Hiç bilmiyorum.
Umay daha önce bunları açtı, odasına götürdü. Odasında bir güzel oynadı. Kayıp mı ettim bazılarını Umay'cığım?
Ya bakayım mı? Çok az.
Bilmiyorum ki, yok şu an.
Bakayım anne. Bak pembe ama şeyi kopmuş.
Bir sürüydü. Evet.
Şunu da şöyle asabiliriz.
Tamam, atalım.
<laughs> Hayır asamıyorum ki. Şunları arkadaşlar şimdi.
Evet, şunu boşalt şöyle. Of of of.
<laughs>
<laughs> Oyun, eğlence.
İster.
Evet. Şuraya da koyalım arkadaşlar.
Oy çok güzel oluyor. Pi.
Kapatsana.
Arkadaşlar süslerimiz de bir sürü oldu.
Evet.
Çok güzel. Hem ışıklandırmamız var hem de toplarımız var.
Hediye ister misiniz?
Tamam, bunu da koyduk. Toplar ağır geldiği için dallar birazcık aşağı düşüyor. Başka Umay nereye koyalım? Şurada hediye paketleri var.
Ben bir tanesini aldım. En aşağıya koydum. Bak şurada.
Ben de şuraya koyayım.
Arkanın en aşağısında.
Ay. Ben de şuraya koyacağım Umay'cığım.
Alalım bakın. Parlak ama simli değil.
Ben bunu koydum.
Anne dinlesene.
Aa, şıkır şıkır. İçinde ne var?
Bilmiyorum ki. Boncuk mu var? Bir şey var.
Evet.
Anne.
Al hadi sen. Bunu sen koy. Şunu aldım. Başka nerede eksik var arkadaşlar? Nereye koyabiliriz? Sonra
Ben buldum. Benim yanımda.
senin yanında mı? Şuraya mı koyalım?
Şu üç boşluk var. Yok. İki boşluk.
Şuraya koyalım.
Anne üç boşluk var benim yanımda.
Tamam.
Bakın.
İstediğin yere koy Umay'cığım. Şunu da alalım.
Anne sen de koyabilirdin.
Başka başka arkadaşlar.
Aa.
Şuraya koyalım.
<laughs> Arkadaşlar ayna olmuş.
Ne olmuş?
Ayna olmuş.
Ha, soyulmuş. Evet, olabilir. Onun üstünü boyuyorlar ya. Evet.
Boyuyorlar mı?
Hı hı.
Tekrardan gösteriyorum.
Burada da kırmızı bir davulumuz var arkadaşlar.
Pardon şöyle. <laughs> De, tekrar göstereyim.
Davulu nereye koyalım?
Görebiliyor musun?
Davulu da şöyle en üste koyalım.
D, davuldaki D, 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 D.
Davulu da şöyle koysak olur mu? Buraya bir tane aslında yıldız alsak olur mu?
Ay anne. Ya alalım mı?
Sonradan. Tamam, alırız sonra. Benim sonradan aklıma geldi. Böyle en tepeye güzel bir yıldız koyardık. Heh. Tamam, bu güzel oldu.
Ben şimdi buradaki hediyeyi asıyorum.
Tamam. Sen de onu al.
Anne bu niye mi asılmıyor? Asılmıyor ya bu. Asacağım şuradan asacağım.
Evet evet, oradan al. Oradan küçük şeyler koymuşlar. Delikler. Şuraya da yapalım.
Olursa oldu ama çok salla yok olmadı.
Çok sallanmıyor onlar zaten. Şeyler, ipleri kısa onların.
Kaptı. Kaptı.
Evet.
Ay bu son parçamız.
Bu da var. Ha, sen bunu yapamadın mı? O zaman bunu ben buraya takalım.
Derin, derin.
Bakın arkadaşlar.
Atların bazıları boş kaldı. Ama çok güzel. Arkadaşlar bir de ışığı kapatıp göstereyim.
Evet, bir de ışığı kapat.
Şunu alın. Çok güzel. Böyle de güzel. Hemen şöyle takalım geri. Aa şekerim geri olmuş. Ne, ne, ne?
Çok güzel. Çok güzel. Ben geçeyim. Güzel. Çok güzel ya.
Umay çok güzel oldu.
Evet.
Bak senden büyük.
Yalnız bakın boyumu geçti. Ben altı yaşındayım. O on yaşında.
on yaşında, on iki yaşında da olabilir.
Evet.
Son nereye yapalım?
En son.
Şuraya yapalım. Gel.
Nereye bakayım?
Şuraya yapalım.
Ha, çok güzel oldu.
Tamam.
Çok güzel, evet. Tamam vallahi çok güzel olduğundan bir şey diyemiyorum çünkü çok güzel.
<laughs> Arkadaşlar süslerimiz bu kadar. Böyle. Ben çok beğendim. Bence çok güzel oldu.
Vallahi ben anne sen şu önden şöyle yap. Ben de arkadan şöyle yapayım. Dur.
Sen görünmezsin o zaman. Sen de yandır şöyle. Ağacımız nasıl arkadaşlar? Beğendiniz mi ağacımızı?
<laughs> Çok güzel. Şöyle döndüreyim.
Güzel mi?
Ben döndüreyim mi?
Döndürmene gerek yok. Hepsi aynı.
Olsun.
Hı, hepsi aynı anneciğim. Ama hepsi aynı.
Kabloları.
Arkadaşlar beğendiyseniz,
Kanalımıza like atmayı unutmayın. O çok önemli.
evet çok önemli. Öpüyoruz sizi arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hepinize mutlu yıllar, iyi yıllar diliyorum.
Görüşmek üzere. İyi yıllar.
Hoşça kalın.